Merhabalar sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle üslü ifadelerde en çok karıştırdığınız örnekleri çözeceğiz. Eğer hazırsanız hiç vakit kaybetmeden geçmek istiyorum. Bu arada başka konularda böyle çok karıştırdığınız örnekler varsa ya da anlamadığınız soru tipleri varsa lütfen yorum olarak yazın. Onları da video olarak çekmeye çalışırız. Hadi başlayalım. Önce en kolaylardan başlayalım. Sonra zorlaştıra zorlaştıra devam edeceğiz. Şimdi çocuklar, eksi 3'ün karesi. Öncelikle bu ne demek? Üst tekrarlı çarpım demek. O zaman eksi 3 ile eksi 3'ün çarpımıdır. 2 tane eksi 3'ü diyor yan yana koy ve çarp. Önce burada lütfen negatifli bir şey gördüğünüzde, eksili bir şey gördüğünüzde işarete karar verin. Eksi ile eksinin çarpımı nedir? Artıdır. 3 kere 3 9. Tamam. Geldik buraya. Bakın. Bu defa eksi çarpı 3'ün karesi demek. Öncelik nerede? 3'ün karesinde. Önce 3'ün karesini bulacaksınız. Ondan sonra eksiyi önüne koyacaksınız. Yukarıdaki gibi değil, parantezin içinde değil. Parantezin içinde olduğunda bu kare hem eksinin hem de 3'ün karesi olmuş oluyor. O yüzden eksiyle eksiyi çarpıp pozitif yapıyorsunuz. Ama burada kare sadece 3'ün. Eksinin değil. Eksi dışta. Dış kapının dış mandalı. 3 ile 3'ü çarptınız. 9. Şimdi getirip eksiyi başına koyuyorsunuz. Çünkü onunla çarpabileceğiniz bir işaret yok. Tamam. Eksi 9. Geldik 0'a. 0 bir sayının üstüne geldiğinde ne yapıyordu? Onu 1 yapıyordu. Bu sayı negatif ya da pozitif olarak fark etmez. Eksi 8'in 0. kuvveti 1. Ama şöyle olsaydı eğer fark ederdi. Aşağıdaki gibi. Eksi 4 çarpı 4'ün eksi 4 çarpı 4'ün 0. kuvveti olsaydı fark eder. Neden? Bu defa bakın 0 sadece 4'ün. Eksi dışta. O zaman 4'ün 0. kuvveti 1 derdiniz. Eksiyi başına eklerdiniz. Tamam mı? Bunlar çok karıştırılanlar. Lütfen dikkat ediyoruz. Sonra artı 9'un 0. kuvveti ne dedik? Bir sayının üstüne 0 geldiğinde negatif ya da pozitif fark etmez. Cevap nedir? 1'dir. Tamam. Devam edelim. Şimdi gelelim negatif üslere. Negatif üs görünce eliniz ayağınız birbirine dolaşıyor gerçekten. <laughs> O an uçmak istiyorsunuz. Hocam diyorsunuz, keşke astronot olsaydım da bu gezegenden ayrılsaydım. Ama hiç merak etmeyin. Öğreteceğim. <laughs> İnşallah öğrenirsiniz yani. <laughs> Hadi bakalım can kulağıyla dinliyoruz. Şimdi önceki 2'nin eksi 3. kuvveti. Bu ne demek? Ne yapacağız şimdi? Eksi 2'nin küpü gibi eksi 8 falan mı diyeceğiz? Sakın ha, öyle bir şey değil. Üste eksi gördüğünüzde bunu işlemi yapabilmeniz için şunu yapacaksınız. Bu eksiden kurtulacaksınız. Peki nasıl kurtulacaksınız? Ters çevirip. Nasıl hocam? Her sayının altında gizli bir 1 vardır değil mi? Evet. Çocuklar taklattıracaksınız. 1 yukarıya gelecek. Şuradaki üslü ifade aşağıya gelecek ama aşağıya gelirken şuradaki eksiden kurtulacak. 2 üzeri 3 olacak. Tamam mı? Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Biraz önce astronot örneği vermiştik ya.
Böyle roketler dışarıya çıkarken işte yani uzaya giderken ne yapıyorlar? Bir modül bırakıyorlar, bir modül, bir modül böyle bıraka bıraka gidiyorlar. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Şuradaki kesir çizgisinden aşağıya inerken ne yapıyor? Eksiden kurtuluyor. Ya da eğer eksili olmasaydı, artılı olsaydı bu defa da eksiye dönüşecekti. Böyle dönüşüm yaşıyor yani. Öyle diyebiliriz, tamam mı? Biraz örnek garip oldu ama garip şeyler daha çok akılda kalır. Bunu unutmayın. Evet, aşağıya indi. Ne oldu? Eksiden kurtuldu. Yukarıya çıkarsa tekrar eksi olacak. Tamam mı? 1 bölü 2'nin küpü oldu bu artık. O zaman hadi değerini bulalım. 1 bölü 2'nin küpü. 2'nin küpü nedir? 8'dir. 1 bölü 8. Tamam. Geldik buraya. Hem negatif bir şey var hem üstünde negatif var. Ne yapacaksınız? Aynı şey. Bunun altında ne var? Gizli 1 var. O zaman diyorsunuz 1 bölü. Şunu ters çevireyim ve üstteki negatiflikten kurtulayım. Eksi 2'nin 3. kuvveti olsun. Bakın eksi 2'nin eksisinden değil, normal sayının eksisinden kurtulmazsınız. Sadece üstün eksisinden yer değiştirerek kurtulabilirsiniz. Şimdi burada 1 bölü eksi 2'nin küpü. Eksi 2'nin küpünü bulun bir köşede. Ondan sonra oraya yazın. Bu ne demek? Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 demek. Önce işarete karar veriyordunuz. Eksi ile eksinin çarpımından artı, artı ile eksiyi çarptım. Eksi cevap eksi 2 kere 2 4, 4 kere 8. Eksi 8. Tamam. Bulduk, yazdık. Geldik bir aşağıdakine. Ne dedik? Gizli bir var aşağıda. Ters çeviriyorum. 1 bölü eksi 2'nin neyi oluyor? 4. kuvveti oluyor. Eksi 2'nin 4. kuvveti kaçtır? Hemen bakın yine bir köşede yapıyorsunuz. Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 diyorsunuz. Eksi ile eksi artı, eksi ile eksi artı, artı ile artı artı. Sonuç artı. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. 1 bölü 16. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Çekmiş olmalı. Bakın eksi 2'nin küpünde cevap eksili çıkarken eksi 2'nin 4. kuvvetinde cevap artılı çıktı. Neden? Çünkü tek kuvvetlerde eksiyi artıya çeviremezsiniz. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksiden, tamam mı? Eksi gelir. Ama çift kuvvetlerde o eksi artıya çevrilir. Çünkü çarptığınızda ne olur? Pozitif olur. O yüzden bu şekilde parantezin içerisinde negatif bir ifade varsa üstüne bakarak direkt işaretine karar verebilirsiniz. Tamam mı? Tekse negatif çıkar, çiftse pozitif çıkar. Bu da tamam. Geldik buraya. Bakın bir eksi var ama parantezin dışında. O zaman bu eksi şurada bir dursun diyorum. Bunu en son katacağım işlemin sonucuna. 2 üzeri eksi 4. Bu ne demek? 1 bölü 2 üzeri eksi 4 demek. 1 bölü 2 üzeri pardon. <laughs> 1 bölü 2 üzeri eksi 4 olur mu? Hayır. Artık ters çevirdiğim için ne olacak? 1 bölü 2 üzeri 4 olacak. Takla attırdım çünkü. Bu da ne demek? 1 bölü 16 demek.
Ama hocam şurada eksi vardı. Bunu unutmayalım demiştik. Evet, o zaman eksi 1 bölü 16 olacak. Bakın bu ikisi farklı şeylerdir. Sanki aynı şeymiş gibi duruyor. Lütfen dikkat edin. Bunlar çok karıştırılıyor ama aynı şeyler değil. Eksi parantezin dışında olduğunda her şey değişir. Biri 1 bölü 16 çıkarken biri eksi 1 bölü 16 çıkar. Birbirinden farklı şeylerdir. Geldik aşağıdakine. Eksi 10 üzeri eksi 6. Çocuklar parantez yok ama buradaki eksi 6 onun kuvveti. Buradaki eksinin değil. Eksiyi yine en son katacağız. Gizli 1 vardır diyeceğiz. 1 bölü 10 üzeri 6'dır diyeceğiz. Tamam mı? 1 bölü 10 üzeri 6'yı ne yaparsınız? 1'i yazarsanız 6 tane 0 yanına. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne oldu? 1 milyon oldu. Eksiyi unutmuyoruz. Eksiyi de başına konduruyoruz. Anlaştık? Şimdi geldik rasyonel sayıların üslerine. Pekala, hadi yapalım. Eksi 1 bölü 2'nin karesi. Bu ne demek? Eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 2 demek. Normal üslü ifadede ne yapıyorsunuz? Rasyonel sayılarda da aynısı. Önce işarete eksi ile eksinin çarpımından artı. 1 ile 1'i çarptım 1, 2 ile 2 çarptım 4. 1 bölü 4. Bu kadar. Geldik aşağıdakine. Hocam burada üstünde eksi 2 var. Ne yapacağım ben bunu çarpıp eksiyle mi çarpacağım sonra? Ne yapacağım? Hayır. Ne yapıyoruz? Bu eksiden kurtulmamız lazım. Nasıl kurtuluyorduk? Biraz önce gizli 1 koyup takla attırıyorduk. Burada gizli 1 falan yok. Artık 1 bölü 2'yi takla attıracaksınız. Peki başındaki eksi, eksi kalacak öyle. Eksi yazdınız. 1 bölü 2'yi takla attırıyorum. 2 bölü 1. 2 bölü 1'in artık ne oldu? Karesi. Neden? Takla attırdığım için yukarıdaki ne oldu? Pozitife döndü. Tamam. Şimdi eksi 2 bölü 1 nedir? Eksi 2'dir. Yani eksi 2'nin karesi mi bu? Evet. Eksi 2'nin karesi nedir? Eksi 2 çarpı eksi 2'dir. Buradan da artı 4'e ulaşıyoruz. Bu da tamam. Devam ediyorum. Çocuklar, anlamadığınız şeyler olursa lütfen tekrar tekrar dinleyin videoyu, tamam mı? Önce kendiniz yapmaya çalışın, sonra beni dinleyin. Önce kendiniz yapmaya çalışın, sonra beni dinleyin. Yani soruları tekrar tekrar yapın. Yaptıkça yaptıkça ne olduğunu kavrayacaksınız, anlayacaksınız. Tamam mı? Lütfen pes etmeyin. Ya farkındayım, böyle hepsi bir araya gelince çok karmaşık duruyorlar ama emin olun bir kere öğrendikten sonra bir daha unutmayacaksınız. Bisiklete binmek gibi düşünün. Evet, eksi 1 bölü 2'nin 3. kuvveti. Negatiflik falan yok. O zaman eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 2 diyorsunuz. Eksi ile eksinin çarpımından artı, artı ile eksinin çarpımından eksi. İşarete karar verdim. 1'leri çarptım 1, 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Eksi 1 bölü 8. Yani şu ikisinde de bir şeyi fark ettiniz mi yine? Fark etmiş olmalısınız. Neyi? Üst çift olduğunda pozitif çıktı. Üst tek olduğunda negatif çıktı. Yani normal tam sayılarda da böyle, rasyonel sayılarda da böyle. Anlaştık mı?
Bittiğini düşünmemiştiniz herhalde. Devam ediyoruz. Neyle? Ondalık gösterimlerin üslü ifadeleriyle. Eyvahlar olsun. Ne yapacağız hocam dediğinize duyar gibiyim. Şimdi ondalık gösterimleri rasyonele çevirip o şekilde üstüne alalım. Olur mu? Eksi 0,5. Ne demek bu? Eksi 5 bölü 10 demek hocam. Eksi 5 bölü 10'un karesini mi bulmanızı istiyor sizden? Evet. Hadi bulalım o zaman. Eksi 5 bölü 10 çarpı eksi 5 bölü 10'dur. Önce işaret eksi ile eksinin çarpımından artı 5 kere 5 25, 10 kere 10 100. Bunu sadeleştirmenizi de isteyebilir. 25 ile 100'ü sadeleştirirsiniz. 1 bölü 4 olarak sonucumuzu buluruz. Geldik buraya. Yine içerisine ben eksi 5 bölü 10 olarak rasyonel olarak yazıyorum. Ama üstünde ne var? Eksi 2 var. Ne yapacağım? Döndüreceğim. Pozitif yapmam lazım. Eksi 10 bölü 5 neyi? Karesi. Pozitif bir şekilde. Tamam. İçerideki eksiye dokunuyor muyum? Hayır, asla. Sadece üstünü ben pozitif yapmak için böyle bir şey yapıyorum. Neden? Çünkü buradaki 2 olmazsa 2 ne demek? Eksi 10 bölü 5'i 2 defa yan yana koy çarp demek. Peki eksi 2 olursa eksi 2 defa yan yana koy çarp. Bu ne demek? Böyle bir şey yapamayız ki. Değil mi? O yüzden ne yapıyoruz? Pozitife çeviriyoruz. Eksi 10 bölü 5. Eksi 10 bölü 5 nedir? 10'u 5'e bölün 2'dir. Eksi 2'nin ikinci kuvveti mi oldu bu? Evet. Eksi 2 çarpı eksi 2'den de ne olur? Artı 4 gelir. Geldik bir aşağıdakine. Bakın. Eksi 0,5. Hemen yazıyorum. Eksi 5 bölü 10. Aynı sayıları kullandım ki böyle aradaki farkları görebilin diye. Sanki birbirlerinin aynısıymış gibi duruyorlar ama aynı değiller. Tamam. Eksi 5 bölü 10'un neyi? Küpü. Bu ne demek? Pozitif olduğu için direkt yazalım. Eksi 5 bölü 10 çarpı eksi 5 bölü 10 çarpı eksi 5 bölü 10. Eksi ile eksinin çarpımından artı, artı ile eksinin çarpımından eksi geldi. 5 kere 5 25, 25 çarpı 5 125 bölü. Onları çarptığımda da ne buluyorum? 1000 buluyorum. Burası tamam. Geldik bir aşağıdakine, eksi 0,5'in eksi birinci kuvveti. Yani 5 bölü 10 olarak yazalım bir. 5 bölü 10'un eksi birinci kuvveti. Ne yapacağım? Eksiye artıya çevirmem lazım. O zaman takla attırıyorum. 10 bölü 5'in birinci kuvveti. Birinci kuvveti ne demekti? Kendisi, yani 10 bölü 5. 10 bölü 5 nedir? 2'dir. Onu 5'e böldünüz. 2. Tamam. Giderek zorlaştırıyoruz. Artık neye geldik? Üssün üssünü bulmaya. Hadi bakalım nasıl bulacağız? <laughs> Üssün üssü. Hocam ne yaparız? Nasıl buluruz? Çocuklar şöyle bulursunuz. Üssün üssünü. Şunu dersiniz. 3 üzeri 4'ün eksi ikinci kuvveti ya. Bu şu demek. 3 üzeri 4 ile eksi 2'yi çarp demek. Yani 3 üzeri eksi 8 mi demek aslında? Evet. 3 üzeri eksi 8 demek.
Peki 3 üzeri eksi 8 ne demek? 1 bölü 3 üzeri 8 demek. Eksiden kurtulmam lazım. Bunun altında gizli bir vardır deyip ters çeviriyorum. Sonra 1 bölü 3 üzeri 8'i bulmak demek. Çarpıp bulursunuz artık, tamam mı? Büyük bir şey çıkar çünkü uğraşmayalım. Geldik aşağıdakine. 5 üzeri eksi 1'in eksi 3. kuvveti. Bu ne demek? Eksi 1 ile eksi 3'ü çarp 5'in üzerine koy demek. Eksi 1 ile eksi 3'ü çarpıyorum. Eksi ile eksinin çarpımından artı 1 kere 3, 3. 5 üzeri 3. Bu da ne demektir? 5 çarpı 5 çarpı 5 yani 125. Hocam neden böyle oluyor? Neden çarpıyoruz diye irdeleyecek öğrencilerimiz varsa bence ki irdelemelisiniz. Öğrenmek için bu şarttır. Şu örnekten devam edelim, tamam mı? 5 üzeri eksi 1'in neyi diyoruz? Eksi 3. kuvveti diyoruz. Bakın bunu tek tek işlem yaparak da bulabilirsiniz. 5 üzeri eksi 1 nedir? Altında gizli 1 vardır. 1 bölü 5 üzeri 1'dir. 1 bölü 5 üzeri 1, 1 bölü 5'tir. 1 bölü 5'in diyor eksi 3. kuvveti. Buradaki eksiden kurtulmak için ne yapmam gerekiyordu? Takla attırmam gerekiyordu. Yani 5 bölü 1. 5 bölü 1'in 3. kuvveti. 5 bölü 1 nedir? 5'tir. 5'in küpü. 5'in küpü ne demektir? 125 demektir. Aynı şeyi buldunuz mu? Buldunuz. Yani tek tek işlem yapsaydınız da aynı. Ama üstün üssü olduğunda çarpı vermeniz çok daha hayrınıza. Tamam mı? Geldik bir aşağıdakine. Yine kırmızıya devam edeyim buradan. 2'nin ikinci kuvvetinin eksi ikinci kuvveti. Ne dedik? 2 üzeri eksi 4 dedik. Çarptık. Bu da ne yapıyoruz? Ters çeviriyoruz. 1 bölü 2 üzeri 4, 1 bölü 16. Hocam biraz öncekini burada da yapsak bir görsek olur mu? Olur. Hemen bakalım. Neden böyle yaptığımızı şöyle şuraya tekrardan. Bakın. 2'nin karesinin eksi ikinci kuvveti. Öncelikle 2'nin karesini bulalım. İçeridekini. 2'nin karesi ne demektir? 4 demektir. 4'ün eksi ikinci kuvveti. 4'ün eksi ikinci kuvveti ne demektir? Ters çevirin. 1 bölü 4'ün karesi demektir. 1 bölü 4'ün karesi kaçtır peki? 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 4'ten 1 bölü 16'dır. Aynısı mı? Aynısı. Ama burada çok uğraşıyorsunuz. Burada tık tık diye geliyor. Tamam mı? Geldik bir alttakine. 6 üzeri eksi 2 desek olur mu? Olur. 6 üzeri eksi 2 ile 1'i çarptım. Eksi 2. Bu da 1 bölü 6'nın karesi midir? Evet. Devam ediyorum. 1 bölü 36'dır. 6 kere 6 36 çünkü. Geldim buraya. 1 üzeri eksi 8. Çarptım. Eksi 8 buldum. 1 üzeri eksi 8 nedir? 1 bölü 1'in 8. kuvveti midir? Evet. 1 bölü 1'in 8. kuvveti nedir? 1'dir. 1 de hiçbir şey değişmiyor. Artısı eksisi hepsi 1'e eşit çocuklar. <laughs> Yani 1 üzeri eksi 8 de 1'e eşit. 1 üzeri 8 de 1'e eşit. 1 bölü 1'in bir şeyinci kuvveti de yani 1'e eşit. 1 de çok rahatız her konuda. Şimdi en çok karıştıranlardan birisi de çarpma işlemleri. Üslü ifadelerle çarpma işlemi. Nasıl yapacağız? Bu Biraz önce anlattığım üssün üssüyle çok karıştırılıyor. Karıştırmayın. Çarpma yaparken üsleri çarpmazsınız. Üssün üstünde üssü çarparsınız. Üslü ifadelerle çarpma yaparken üsleri toplarsınız. Tamam mı? Ama çarpma yaparken bir kuralınız var. O da şu. Tabanlar aynı olacak. 3'ün 5. kuvveti ile 3'ün karesini çarpabilirim. Tabanlar aynı olursa tabanı yazarım. 3, 5 ile 2'yi toplarım. 7. 3 üzeri 7. Tamam. Devam ediyorum. Bakın 3'ün karesi, 3'ün eksi 3. kuvveti, 3'ün eksi 1. kuvveti. Hepsinin tabanı 3 mü? 3. 3'ü yazarım. Üsttekileri toplarım. 2 artı eksi 3 artı eksi 1 derim. Tamam. İşlem budur aslında. 3 üzeri 2 ile eksi 3'ü topladım. Eksi 1. Eksi 1 ile eksi 1'i topladım. Eksi 2. 3 üzeri eksi 2'dir. 3 üzeri eksi 2. Bunun da cevabını bulalım. 1 bölü 3'ün karesidir. Bu da 1 bölü 9'dur. Tamam. Devam ediyorum. Bakın burada 5'in karesi, 3'ün eksi 2. kuvveti, 2'nin eksi 1. kuvveti. Bunlarda da üstleri toplayabiliyor muyum? Hayır. Burada üstleri toplayamazsınız. Ne dedik? Tabanlar aynı olmalı dedik. Tabanlar aynı olmadığı için burada üstleri toplayamazsınız. Buradaki işlemimiz ancak şu olur. Hepsinin değerini bulup öyle çarparsınız. Hadi yapalım bunu. 5'in karesi kaçtır? 25'tir. 3'ün eksi 2. kuvveti ters çevirdiğiniz 1 bölü 3'ün ikinci kuvveti 1 bölü 9'dur. 2'nin eksi 1. kuvveti nedir? 1 bölü 2'dir. Yani 25 çarpı 1 bölü 9 çarpı 1 bölü 2'dir. Bu da 25 bölü 18 yapar. Tek tek değerini bulup öyle çarpabilirsiniz. Tamam. Peki hocam. Şimdi tabanlar farklı ama üstler aynıysa harika. Buradaki işte farklı bir kural geliyor şimdi. Dikkat edin. Ya tabanlar aynı olacak. Tabanlar aynı olduğunda üstleri toplayacaksınız ya da üstler aynı olacak. Üstler aynı olacak. O zaman ne yapacaksınız peki üstler aynı olduğunda? Bakın. Üstler aynı olduğunda şunu yapıyorsunuz. 20, 20, 20. Demek ki aynı olan şeyi yazıyoruz. Tabanlarda da aynı olanı 3, 3, 3 diye yazmıştık. 20, 20, 20. Tabanlar farklı ya. 5, 3. 5 ile 3'ü toplamıyorsunuz ama sakın dikkat edin. 5 ile 3'ü çarpıyorsunuz. 5 kere 3, 15. 15'in 20. kuvveti diyorsunuz. Tamam. Oy, karışık değil mi? <laughs> Biraz karışık. Olsun. Siz yaparsınız. Ben size güveniyorum. Geldik aşağıdaki gibi bir örneğe. 1 bölü 2'nin eksi 2. kuvveti çarpı 2'nin küpü. Ne yapacağım hocam burada? Nasıl bir işlem yapacağım? Şunu yapacaksınız. Şuradaki 2'nin eksi 2. kuvveti var ya. Bunu yukarıya çıkartın. Yukarıya nasıl çıkıyordu? Şuradaki eksi artı olarak değişiyordu. İlla aşağıdan, yukarıdan aşağı inmesine gerek yok. Aşağıdan yukarıya çıkarken de işaret değiştirir. 2 üzeri eksi 2. Ne olur? 2 üzeri artı 2. 2 olur yani. Çarpı 2'nin küpü olur. Buradaki 1, 1 aşağıya gider. Zaten aşağıdaki 1'in bir manası yok. Gizli 1 olarak kaybolabilir.
2'nin karesi 2'nin 3. kuvveti. Taban aynı. Tabanı yazdım. 2 ile 3'ü topladım. 5. 2 üzeri 5'tir. Tamam. Bu gerçekten bu da eşit olur mu? Yani bunu da eğer merak edenler varsa hemen yapalım bakın. Yani hocam böyle yapıyoruz. Üstleri topluyoruz ama gerçekten eşit oluyor mu? Hadi deneyelim. Sağlamasını kontrolünü yapalım. 2'nin karesi nedir? 4'tür. 2'nin 3. kuvveti nedir? 8'dir. 4 kere 8 nedir? 32'dir. 2'nin 5. kuvveti nedir? Hemen bulun. Bu da 32'dir. Bakın 32 eşittir 32. Yani ayrı ayrı bulduğunuzda da aynı. Verdiğim formülü uygulayıp tabanı yazıp üstleri topladığınızda da aynı şeye ulaşıyorsunuz. Tamam. Evet çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Üslü ifadelerde en çok karıştırılan ifadeler de çözdüğümüz gibiydi. Tabii çeşitlilik artırılabilir, bir sürü soru daha eklenebilir. Onları artık siz kendiniz ekleyeceksiniz. Unutmayın, matematikte bol bol soru çözmek çok önemli. Özellikle sizin çözmeniz çok önemli. Özellikle de çözümlü sorular bulup o şekilde çözebiliyorsanız daha önemli. Çözümlü soruları önce kendiniz çözersiniz, sonra çözümünü izlersiniz, dinlersiniz ya da kontrol edersiniz kitaptan bakıyorsanız. Hepsi olur, tamam mı? Bol bol soru çözmeye gayret ediyoruz çünkü çeşitlilik görmek çok önemlidir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. <laughs>